Evet arkadaşlar, bugün de siyanotik kalp hastalıklarının sağ-sol şantlı olan konjenital kalp hastalıklarını görmeye devam edeceğiz. Geçen hafta PDA bağımlı hastalıkları işlemiştik. <clears throat> Siyanotik kalp hastalığı ne demek? Siyanozun tanımından geçen hafta bahsettik. Siyanotik kalp hastalığı demek sistemik venöz desatüre kan. Venöz sistemimizde satürasyonu düşük olan desatüre bir kan dolaşır. Bu kanın çeşitli nedenlerle bulunmaması gereken satüre olan tarafta bulunmasına, aorta karışmasına siyanotik kalp hastalığı diyoruz. Ve klinikte de farklı etkenler nedeniyle değişik derecelerde siyanoz görülebiliyor bu hastalıklarda. Bu hastalık grubu pulmoner kan akımının derecesine göre klinik bulgular veriyor ve bu nedenle de pulmoner kan akımının derecesine göre sınıflandırılıyor. Pulmoner kan akımı ya artıyor bu hastalıklarda ya azalıyor. Pulmoner kan akımı azaldıkça siyanoz daha belirgin oluyor. Arttıkça siyanoz azalıyor, yine var ama daha az düzeyde oluyor. Buna da konjestif kalp yetersizliği bulguları ekleniyor. Normalde ne demiştik? Pulmoner akımın aort akımına oranı bizlerde sağlıklı konjenital kalp hastalığı olmayan bireylerde 1'dir dedik. Aynı akım hem aortayı dolaşıyor, aynı kan volümü, hem daha sonra tekrar kalbin içine girip bu sefer akciğere gidiyor. Bunlar oranlandığında bir sonucunu alıyoruz. Çünkü aynı miktardaki kan geziyor her tarafı. Soldan sağa şantlı hastalıklarda ise pulmoner kan akımı aort kan akımından fazla olabilir, az olabilir, eşit olabilir. Değişebiliyor. Sol sağ şantlı hastalıklar geçen hafta konuştuklarımızda, daha önceki haftalarda konuştuklarımızda ise pulmoner kan akımı aort kan akımında daha fazla oluyordu. Bunda değişebiliyor. Çünkü şantlar tek bir yerde olmuyor bu tarz hastalıklarda. Bunlar bu sağ sol şantlı dediğimiz hastalıklarda ismi sağ sol şantlı, ancak şant pek çok seviyede oluyor. Kimisinde soldan sağa, kimisinde sağdan sola gibi bulunduğu yer itibariyle, ama genel olarak buradaki sağ sol şant ifadesi de oksijene kanın oksijene tarafta bulunması.
Bu yüzden kan miktarı aortla oranlandığında değişik düzeylerde olabiliyor. Peki bir gruplandırmalarına bakalım. Artmış pulmoner kan akımıyla neler olabiliyor? Özellikle basit tipteki büyük arter transpozisyonu olabilir. Hipoplastik sol kalp sendromu. Bu hastalığımızda kalbin sol tarafı çok iyi gelişmemiştir. Bu yüzden de kan sağ tarafa doğru yönelmeyi tercih ediyor. Ne demiştik? Kan akışkanlar sistemiyle bir tarafa gidemiyorsa diğer tarafa gitmeyi tercih eder. Sağ dediğimiz yer ne taraf? İşte sağ atrium, sağ ventrikül ve pulmoner arterin bulunduğu taraf sağ taraf. Bu kısım deoksijene kanı taşır. Sol taraf ise sol ventrikül, sol atrium ve pulmoner venler. Aort aynı zamanda. Bunlar da oksijene kanı taşır. Demek ki sol tarafın küçük olmasında kan bir şekilde sağ tarafa yükleniyor. Kritik aort darlığı, kritik aort koarktasyonu, aortik ark kesintisi gibi durumlarda bunlarda da yine sola rahat gidemeyeceği için kan yine sağ tarafı tercih edecektir. Total anormal pulmoner venöz dönüş anomalisi, pulmoner venlerin normalde açılması gereken sol atrium yerine sağ yapılara açıldığı durum, işte superior vena cava gibi, inferior vena cava gibi, sağ atrium gibi yine kanı akciğerden oksijenlenerek dönen kanı sağ tarafa yönlendirildiği bir hastalık bu da. Persistent truncus arteriosus, kalpten tek bir kök halinde pulmoner ve aort damarlarının birleşerek çıktığı bir hastalık durumu bu. Bir de pulmoner darlık olmadan tek ventrikül veya çift çıkımlı sağ ventrikül dediğimiz bir hastalık durumumuz var. İki ayrı durum bu. Bu durum pulmoner darlıkla olabiliyor, darlıksız olabiliyor. Darlıksız olduğunda bu grupta, darlıkla birlikte olduğunda diğer grupta. Bu grup, bu artmış pulmoner kan akımıyla birlikte olan konjenital kalp hastalıklarında, siyanotik olanlarda siyanoz var ama daha hafif düzeyde. Kalp yetersizliği bulguları ek olarak bunlarda mevcut oluyor. Neden? Çünkü kan akciğere daha fazla gidiyor. Azalmış pulmoner kan akımı ile birlikte olan hastalıklar hangileri? Bunlar genellikle sağ tarafın önünde obstrüksiyonların olduğu hastalıklar oluyor. Mesela Fallot tetralojisi bu hastalığımızda.
Pulmoner stenoz vardır ağır düzeyde. O yüzden sağ tarafa, yani akciğere kan çok rahat gidemez. Sağ ventrikül önünde bir engel vardır. Dolayısıyla akciğere çok iyi kan gitmediği için de siyanoz kliniğe daha hakimdir. Ağır pulmoner stenoz, pulmoner stenoz tek başına asiyanotik bir hastalık olsa da ağır olan formlarında, kritik dediğimiz formlarında pulmoner kan akımını azaltabilir. Pulmoner atrezi, triküspit atrezisi gibi kapak yokluklarında, sağın kapak yokluklarında görülebiliyor. Ebstein anomalisi özellikle yeni doğan döneminde siyanoz yapabilir. Burada triküspit kapağın yapışma, interventriküler septuma yapışma yeriyle ilgili bir defekt söz konusu. Ciddi triküspit yetersizliği vardır. Bu triküspit yetersizliği nedeniyle sağ atriumda volümün artması ve foramen ovale'den yeni doğanda sol tarafa doğru kan, deoksijene kanın geçişiyle ortaya çıkan bir siyanotik durum vardır. Az önce dediğim gibi tek ventrikül ve çift çıkımlı sağ ventrikülün pulmoner darlıklı olanı da yine azalmış pulmoner kan akımı ile birlikte olandır. Eisenmenger sendromu normalde sol sağ şantlı hastalıkların tedavi edilmediği takdirde akciğer yatağına, alveollere yapılan hasar nedeniyle ortaya çıkan bir durumdur. Başlangıçta sol sağ şantta olsa balayı dönemi ve sonrasında sağdan sola şantın olduğu, çünkü sağın basıncının çok yükseldiği bir durumdur. Bunlarda da siyanoz daha belirgindir. Bu azalmış pulmoner kan akımıyla birlikte olan tüm grupta siyanoz kliniğe hakimdir. Bunlarda konjestif kalp yetmezliği bulguları görülmez. Peki, pulmoner kan akımı azalmış olan ağır siyanotik hastaya yaklaşımımızın amacı ne olmalı? Öncelikle biz bu çocuğun bir yeni doğanda tabii bunu göreceğiz. İleri yaşlara çok rahat gelemez bunlar. Müdahale etmek gerekir yani. Önce biz bu bebeğin hayatta kalmasını sağlamamız gerekiyor. Bunun için de pulmoner kan akımını sürdürmemiz gerekiyor. Daha sonra da bunu arttırmaya çalışacak bazı girişimlerde bulunmamız lazım. Yeni doğanda ne yapıyoruz? Ductus arteriosus'u açık tutuyoruz pulmoner kan akımı sürdürmek için. Bunu ilaçla yapabiliriz. Hangi ilaç veriliyordu ductus'u açık tutmak için? Hatırlayan var mı?
İndometazin.
Prostaglandin.
İndometazin yok. O tam tersi, kapatmak için veririz. Geniş P'de prostaglandini evet açık tutmak için veriyoruz.
Prostaglandin değil mi hocam?
Veya stent uyguluyoruz. Daha sonrasında da eğer acil düzeltme de gerekiyorsa şant ya da düzeltme operasyonlarına gidiyoruz. İleri yaşlara gelmişse bu hastalar öncelikle kan akımını sürdürmüşsek biz başta, daha sonrasında da onarıcı ameliyatlar yapılabiliyor. Yani onarma ameliyatları çok küçükken de yapılması gerekebiliyor yeni doğan döneminde. Şeyi sürdürme şant ameliyatı olmuşsa tam düzeltme ameliyatını biraz daha geç de yapılabiliyor bazı grup hastalıklarda. Peki, pulmoner kan akımı zaten artmış olan hastalarda ne yapacağız? Bu hastalarda ne dedik? Siyanoz var ama çok yüksek değil derecesi, daha hafif. Bunun yanında da konjestif kalp yetmezliği bulguları var dedik. İşte biz bunu düzeltmezsek eğer, hadi dedik ki satürasyonu çok önemli değil ama konjestif kalp yetmezliği nedeniyle de bu kişiler zarar görebilirler. Eisenmenger'e siyanotik hastalık olmasına rağmen pulmoner kan akımı arttığı için Eisenmenger sendromu gelişebilir bunlarda da. O yüzden yine duktus bağımlı bir hastalıkta <clears throat> duktusu açık tutuyoruz. Gerekirse bunlara pulmoner bant operasyonları yapıyoruz. Akciğere giden o pulmoner artere sıkıştırıp bağlıyoruz ki daha az <clears throat> volüm gitsin, alveoller bozulmasın, alveollerin yapısı bozulmasın diye. İleri dönemde de bunların ameliyatları yine yapılıyor. Şimdi bu hastalıkları şöyle tek tek bir görelim. Büyük arter transpozisyonunu daha önce de konuştuk zaten. Hipoplastik sol kalbi de konuştuk. Ama yine de tekrar olsun diye birazcık bahsedelim bunlardan. Bu şeyi artmış pulmoner kan akımı ile birlikte olanları konuşuyoruz şimdi. O aklınızda çıkmasın çünkü mekanizma az çok birbiriyle aynı. Yani daha doğrusu klinik bulgular bu grup hastalıklarda birbirine benzer klinik bulgular var. Neden? Çünkü pulmoner kan akımı artmış, aynı zamanda da siyanoz var bunlarda. Büyük arter transpozisyonunun özellikle basit tipi bu gruba giriyor. Pardon, VSD ile olan kompleks tipi giriyor. Büyük arter transpozisyonunda ne oluyordu? <clears throat> Şimdi normalde ön ventrikül hangi ventriküldür? Önümüzde bulunan ventrikül.
Anatomik olarak düşünün bakayım, anatomi bilgilerinizi bir konuşturun.
Sağ ventrikül.
Sağ ventrikül öndedir değil mi? Sol ventrikül arkada bulunur. Önden çıkan büyük arter normalde ne olması gerekiyor? Pulmoner arter olması gerekiyor. Arkadan da aort çıkması gerekiyor ve bunların daha sonra birbirlerini çaprazlayarak yol almaları gerekiyor. Büyük arter transpozisyonunda embriyolojik olarak, intrauterin olarak normalde bu iki damarsal büyük damar yapısı tek bir kök halinde oluşuyor. Ve bu tek kök arasından bir septasyona uğrayıp iki damar haline geliyor ve kendi etrafında da dönüyor. En son kaldığı noktada önde pulmoner arter kalıyor, arkada aort kalması gerekiyor. Ama büyük arter transpozisyonunda bu septasyonda bir sıkıntı yok. Güzel oluşuyor. İki damar haline geliyor bu tek bir damar yapısı. Ama dönmeyi tam sağlayamıyor ve ön ventriküle aort denk geldiğinde duruyor dönmesi. O yüzden sağ ventrikülden aort, sol ventrikülden de pulmoner arter çıkıyor. Birazdan göreceğimiz bu dönmede sıkıntı olmayan ama septasyonda bir problem olduğunda ortaya çıkan bir hastalık daha var yine. Truncus arteriosus. Onda da tek bir büyük damar olarak kalıyor. Onu da birazdan göreceğiz. Demek ki büyük arter transpozisyonunda bu dönüşü tam olarak sağlayamıyor kalp yapıları. Normalde vücuttan gelen kan sağ atriuma gelir, sağ ventriküle iletilir, pulmoner artere geçer, akciğerlerde temizlendikten sonra, oksijenlendikten sonra sol atriuma, sol ventriküle, aorta ve vücuda gönderilir. Yani arka arkaya aynı miktardaki kan her iki sistemi de dolaşır. Ama büyük arter transpozisyonunda ne oluyordu? Vücuttan sağ atriuma gelen kan sağ ventriküle, oradan aort çıkıyor pulmoner arter çıkmadığı için. Aorttan da tekrar vücuda gönderiliyor. Yine aynı kan, desatüre olan kan tekrar aynı yolu dolaşıyor. Satüre kanda sol atrium, sol ventrikül, sol ventrikülden pulmoner arter çıktığı için tekrar akciğere gönderiliyor. Akciğerden tekrar sol atriuma geliyor. İkisi birbirinden bağımsız olarak dolaşıyor ve farklı kan dolaşıyor. Yaşamla bağdaşabilmesi için şu aradaki şeylerin, bağlantıların gerçekleşmesi gerekiyor. Atrial seviyede, ventriküler seviyede bir VSD ile, atrial seviyede PFO ya da ASD ile ya da büyük arterler seviyesinde aort ve pulmoner arter arasında ductus arteriosus ile bu karışımın sağlanması lazım. Yoksa hasta yaşayamaz bunlar olmazsa. İki tipi var demiştik. Basit tipte ventriküler septal defekt yok. Kompleks tipte VSD mevcut. <clears throat> Şimdi ne yapıyoruz böyle bir hasta doğduğunda? İlk yapacağımız şey işte bu bağlantıların sağlanması. Ductus arteriosus'u açık tutmak için prostaglandin veriyoruz. Bunun yanında atrial septumda eğer defekt küçükse onu genişletmemiz gerekebiliyor. Karışım yerlerinden biri de bu çünkü. İnteratrial septum. Balonla atrial septostomi yapıyoruz. Yani mevcut olan foramen ovaleyi biraz daha genişletiyoruz. Yine prostaglandini duktusu açık tutmak için veriyoruz ama bunun yanında girişimsel bir tedavi olarak duktusa stent uygularsak o da çok güzel bir karışımı sağlar. Bunu da yapabiliriz. Sonrasında cerrahi tedavilerini planlamamız gerekiyor. Cerrahi tedavisinde basit tipinde özellikle, yani VSD'nin olmadığı tipte atrial ya da arteriyel switch. En ideal ameliyat arteriyel switch ameliyatıdır. Bu ameliyatın ama belli bir günde yapılması gerekiyor. Çok beklemeden yapmak gerekiyor. İlk 21 günde, ilk bir ay diyeyim size, içinde yapılması gerekiyor. Hatta 21 günde. Eğer buna geç kalınmışsa, yapılamamışsa çeşitli nedenlerle o zaman atrial switch operasyonu yapılabilir. Kompleks tipinde de değişik operasyonlar yapabiliyoruz. Tabii asıl güzel olan tedavisi arteriyel switch ameliyatı her ikisi içinde. Arteriyel switch'te ne yapılıyor? İşte iki büyük arter kesilerek yerleri değiştiriliyor. Pulmoner arter öne alınıyor. Aort arkada kalıyor. 21 günde yapma sebebimiz neden 21 gün? Çünkü sol ventrikülün önünde doğuştan itibaren bu hastalarda ne çıkıyordu? Pulmoner arter çıkıyor. Pulmoner arter nereye gidiyor? Akciğere gidiyor. Akciğerin basıncı düşük basınçlıdır. Şeye göre, sistemimizin basıncına göre 10-15 milimetre civa gibi bir basıncı vardır. Yeni doğanda hadi biraz daha yüksektir, sonra düşer. Sol ventrikül bu düşük basınca karşı çalışmaya daha uzun sürede devam ederse tembelleşiyor. Siz çevirdiğiniz an büyük arterleri çok rahat basamıyor sol şeye, aorta doğru. O yüzden sol ventrikül tembelleşmeden bunu yapmak gerekiyor. 21 günde halletmek gerekiyor. Gecikmiş olgularda da atrial switch yapıyoruz. Atrial switch'te bu resmi size daha önceden de gösterdim. Bazı tüneller yardımıyla superior ve inferior vena cava'nın kanı sol tarafa doğru yönlendiriliyor. Yani büyük arterler yerlerinde kalıyor.
Gelen kanın yönü değiştiriliyor. Pulmoner venler de sağ tarafa açılacak şekilde kapatılıyor. Böylece desatüre kan, vena cavalardan gelen desatüre kan, evet sol tarafa geçiyor, sol ventriküle, ama sol ventrikülden yanlış olarak pulmoner arter çıktığı için bu hastalarda akciğere yönlendirilmiş oluyor. Yine pulmoner venlerle gelen satüre kan sağ tarafa yönlendiriliyor bu ameliyatla birlikte. Oradan sağ ventriküle geçiyor. Sağ ventrikülden de bu hastalarda aort çıktığı için vücuda atılmış oluyor satüre kan. Bir diğer ne demiştik? Hangi grubu işliyorduk biz? Pulmoner kan akımının arttığı hastalıkları işliyorduk. Yani bu hastalarda ne oluyordu klinik olarak? Siyanoz var ama hafif. Bunun yanında konjestif kalp yetmezliği bulguları var, değil mi? Takipneleri var aynı zamanda. Dinlediğinizde rallerini alabiliyorsunuz. Bu hastalardan bir tanesi de demek ki hipoplastik sol kalp sendromuymuş. Neden? Çünkü sol taraf gelişmemiş bu hastalarda. Gelişmeyince de kan nereye geçecek? Tabii ki de sağ tarafa geçmeyi tercih edecek. Bakın şimdi şu resmi incelerseniz eğer, kalbin sol ventrikülünü görüyorsunuz minicik. Sol ventrikülden çıkan oluşumlar aort da küçük. Aortun hemen şurada juxtaduktal bölgesini görüyorsunuz. Burada geniş bir PDA var. Pulmoner arterle bağlantısını görüyorsunuz. Yine interatrial septumdaki defekti görüyorsunuz ASD'sini. Burada bakın mavi olanlar tamamen desatüre olan kan, kırmızılar satüre kanlar ve karışımdan sonra mor olanlar da bu da karışmış olan kan vücuda nasıl gönderiliyor görüyorsunuz. İnteratrial septumda sol atriumdan sağ atriuma doğru bir geçiş var. Çünkü sol atriumun göndereceği, kanı göndereceği yerler küçük. Bu yüzden de kan sol ventrikül ve oradan aorta gitmeyi tercih edemiyor ve sağ tarafa kaçıyor. Burada da karışıyor. Atrial düzeyde bir karışım oluyor. Bu karışan kan sağ ventriküle gelip pulmoner artere gönderiliyor. Evet, akciğerlere giderken bir kısmı da PDA'dan geçip vücuda gönderiliyor. Bazen mitral kapak, sol ventrikül, aort kapağı ve anülüsü çıkan aorta, bazen sol atrium, kalbin tüm sol tarafı hipoplazik olabiliyor. Bu duruma da Shone kompleksi deniliyor. Çok önemli değil sizin için.
Sol atriuma gelen kan ASD'den geçti dedik. Bunu anlattık. Anlattığımız şeyin tekrar burada slaytını görüyoruz. Sağ ventrikülde toplanan kan pulmoner arter yoluyla pulmoner arterlere, buradan da PDA yoluyla sisteme gönderildi. PDA bu hastalarda kapanmaya başlarsa eğer ne olur? Vücuda kan gönderilmesi sıkıntılı olur. Çünkü vücudun alt tarafına kan çoğunlukla PDA aracılığıyla gönderiliyor. Ve hastada siyanoz, asidoz, hipotansiyon, şok bulguları ortaya çıkabilir. Tedavide değişik tedavi yaklaşımları var. Çok aşamalıdır hipoplastik sol kalbin ameliyatları ve tedavisi ve genellikle de mortal seyreder bunlar. Ameliyat sonrasında da mortalite oranları yüksektir. Doğduklarında da öyle. Çok sevmediğimiz bir hastalık hipoplastik sol kalp. Çünkü hayatta tutamıyoruz çok fazla bu hastaları. Yaşayanlar yok mu? Tabii ki de var. Ama diğer hastalıklara kıyasla daha az. Mortalitesi dediğim gibi oldukça fazla bunun. Kritik aort koarktasyonunda da dedik ne? Sola gidemiyor kan. Solun önünde darlık var. O yüzden sağ tarafa kaçmayı tercih ediyor. Genellikle bu hastalarda şurada görüyorsunuz bakın aort koarktasyonu. Burada hafif düzeyde çekilmiş ama çizilmiş. Daha da ağır olabiliyor. Tam böyle kapanmak üzere gibi olabiliyor. İntrauterin olarak bir yerin önünde bir engel varsa o taraf çok iyi gelişmiyor. Genel bir kural bu. Burada da işte aortun ilerleyen kesimlerinde hipoplazi ya da daha doğrusu koarktasyon dediğimiz bir kesinti olduğu için, daralma olduğu için aorta intrauterin olarak kan iyi dolmadığı için bu kısım hipoplazik kalabiliyor. Arkus, aorta hipoplazik olabiliyor bunlarda. Yine bu hastalarda belki de bundan dolayı VSD genellikle görülüyor. Olmayabilirdi ama genellikle aortanın hipoplazisi, VSD veya biküspit aortik kapak aort koarktasyonunda çok görülür demiştik. Aort kapağında darlık eşlik edebiliyor bunlara. Bu hastalar da doğduktan kısa bir süre sonra emmede azalma, hatta şok tablosuyla getiriliyor genellikle. Çünkü şey oluyor, ilk başta siyanozu fark edemiyor aile ve kalp yetmezliği bulguları ortaya çıkıyor. Kan daha çok pulmoner tarafa tercih ettiği için ve periferde de kanlanma azaldığı için asidoz, şok gibi bulgularla bu hastalar Doğduktan kısa bir süre sonra genellikle geliyorlar. Eğer hani üfürümü fark edilmiş ve doğar doğmaz bakılmışsa önlemler alınabiliyor tabii. Fizik muayenede ne olacak? Tabii alt ekstremite nabızlarının cansız olması, kan basıncının yine alt ekstremitede özellikle düşük olması, üstte de tam tersi daha yüksek olduğunu görebiliriz. S2 genellikle tek olarak duyuluyor. Pulmoner odakta, sırtta sistolik üfürüm duyuluyor. EKG'de de sağ aks ve sağ ventriküler hipertrofi bulguları oluyor. Çünkü kalbin sağ tarafı baskın oluyor. Sol taraf daha etkisiz oluyor bunlarda. Tedavide, koarktasyonun tedavisinde işte ilk başta tabii ağır koarktasyon, burada bahsettiğim normal koarktasyon değil. Prostaglandin verip duktusu açık tutmaya çalışıyoruz bunlarda. Daha sonrasında da girişimsel işlemler yapabiliriz. Balonla dilate edebiliriz bu segmenti. Ama bu tarz ağır koarktasyonlu hastalarda ve koarktasyon riski yüksektir. Cerrahi olarak bu kısım çıkarılıp ucuca anastomoz da yapılabilir. Bunun cerrahinin de değişik şekilleri var. <clears throat> Kesintili arcus aorta, bir diğer adı da interrupted aortic arc. Bunda da bir çeşit aslında koarktasyon gibi bu daralma noktası iyice artık o bölgeyi yok edecek derecede oluyor. Ve aorttan vücudun üst kısmına damarlar çıkıyor. Descendant aorta ise pulmoner arterden PDA aracılığıyla dolduruluyor. Ve ascendant ve descendant aorta arasında herhangi bir bağlantı olmuyor bunlarda. Bazen boyuna ve kollara verilen damarlar bu descendant aorta kısmından da çıkabilir. Böyle şekilleri var, çeşitleri var. Bu PDA tabii kapanırsa vücudun alt tarafına kesinlikle kan gitmeyeceği için o yüzden mutlaka bunda da biz başlangıçta hemen prostaglandinle başlıyoruz. Genellikle geniş PDA'dır. Çok kapanmaz bunlarda. İntrauterin olarak büyük gelişmiştir PDA'sı ama yine de onarım işlemine kadar prostaglandin vermemiz gerekiyor bunlara. Şimdi geldik bir diğer pulmoner kan akımını arttıran hastalığımız olan total anormal pulmoner venöz dönüş anomalisine. Bunda da pulmoner venlerin tamamı. Hatırlarsanız biz sol sağ şantlı hastalıklar grubunda Parsiyel pulmoner venöz dönüş anomalisini görmüştük. ASD ile çok benzer bulguları var demiştik. Onda bir ya da iki, yani bir kısmı pulmoner venler 4 tanedir. Bu 4 taneden bir kısmı sağ tarafa açılıyordu o diğer hastalıkta. Ama bunda hepsi birlikte vücudun kalbin sağ tarafına, sağ oluşumlarına açılıyor. Sola gitmesi gerekirken ya sağ atriuma açılıyor veya onun eklerine superior, inferior vena cavalara açılıyor. Resimde şurada görüyorsunuz. Açılım yerine göre de tiplendiriliyor. Suprakardiyak, kardiyak, infrakardiyak, mix tip olarak. Mix tipte bazısı işte superior vena cava'ya, bir kısmı inferior vena cava'ya açılabiliyor. Tabii bu hastalarda bu kanın, akciğerden dönen kanın sol atriuma geçmesi gerekiyor mutlaka. Bunun için de ASD ya da foramen ovale mutlaka yaşam için şart. Bu olmazsa hasta yaşayamaz. Parsiyel anormal pulmoner venöz dönüşünü anlattık. Siyanoz yoktur. Parsiyelde sadece farklarını anlamanız için bu slaytı koydum buraya. Siyanoz yok. Pretriküspit soldan sağ şantlı bir defektir. ASD benzeri bulguları vardır. Genellikle işte 30'lu 40'lı yaşlarda kalp yetmezliği bulguları ortaya çıkar. Tabii tanısı için işte öykü muayeneyi geçiyoruz. Ondan sonra EKG'sine bakacağız. Özellikle sağ tarafa yüklenildiği için, volümün çoğu sağa gittiği için sağ atriyal dilatasyon, sağ ventrikül hipertrofisi gibi EKG bulguları görebiliyoruz. Telesine baktığımızda tabii akciğere, pulmonere kan fazla giden hastalıkların hepsinde olduğu gibi bunda da akciğerde konjesyon bulguları görebiliriz. Pulmoner damarların genişlediğini görebiliriz. Suprakardiyak tipinde, şimdi şurada göstereyim size. Pulmoner